Arkadaşlar, bugün Freddy oynayacağız. FNAF. Oğlum 10 kez beni şey yakaladı. Neydi adı? Şuradan gelen var ya, koşan, neydi adı unuttum da. Biri yürüyüp duruyor da koşuyor sanıyorum. Şurayı ne ara kırdınız? Benim şarjım nerede bitiyor ya? Bir de gelecek arkadaşlar. Tam da şuradaki şey bana niye diri diri bakıyor ya? <laughs> Tipiniz. Kırmızı tofaş gelmez inşallah burada. Al işte. Buraya şimdi 2 milyon saat burada böyle bekleteceğiz. Işığı da yakamıyoruz ama. Gelmemiş bile, görünmüyor. Bak ya. Tam gitmiş bu. Oo, Bonnie burada. Oğlum şarjım çok az kaldı. Bak yedik ya. Oğlum saat nasıl hala bir saat bir am... Burada mı? Yoksa?
Oo. Oo, Bonnie de hareketlemiş, boku yedik. Lan ne ara geldin buraya tekrar? Sen orada duruyorken ben nasıl benim yanıma geldin lan? Tövbe estağfurullah. Tövbe. Kameranın orasında duruyor. Direkt benim yanıma ışınlanıyor. Nasıl şey ya? Of. Çıldıracağım. Kapat lan. Lan oyuna yeni başladık. Ne oluyor? Oğlum oyuna yeni başladık. Oğlum ödüm patladı oyun yeni başlar başlamaz. Oğlum Bonnie sen ne ara hareketlendin, ne ara sıçıp mı geldin oğlum ya? He, saat 2 oluyormuş da nasıl saat 2? Bak işte. Bak burada duruyor. Bizi trollemeye geliyor. Sonra da bizi sikiyor. Aç şurayı. Bonnie Skip'te gitmiş, saat gecenin ikisinde hareketleniyor. Evet. Boku yedik. Boku yediğimizin kanıtı. Ne geldim buraya? Yok. Öyle kırmızı topu. Şurayı da kim kırıyor ya? Oo. Bak işte. Ha, burada da yatıyor. Keyfine bak sen. Biz altımıza işeye işeye sıça sıça biz bu oyunu oynuyoruz ama.
Bak, mutfaktan ses geliyor. Ne oluyor mutfakta? Ne oluyor mutfakta? Bak bura mutfakta niye, neden kamerasını göstermiyorsunuz yani? Ben onu anlamıyorum. Her zaman sen yakala zaten Avrupa'nın çocuğu. 14 kez sen yakaladın. Allah Allah. Kamerada koşuyor. Yanıma geliyor. Ben anlamıyorum ki. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşürüz.